O- Orada oturuyordum ben. Ee, birdenbire geldik olay yerine işte oraya. O öyle herhangi bir kötü niyetli bir kötü amacım şeyim de yoktu. E, birdenbire oldu. E, üzgünüm. Yani kaç günden beri e, şeylerden dolayı da yıprandım, şey yaptım. Dışarıda çıkmıyorum. Yani pişmanım. Keşke olmasaydı, yaşanmasaydı. E, iç, işte tekme sallamışım. E, bilmiyorum tekme salladığımı da. Bir işte o anki olan şey. Yani çok üzgünüm kendimde bu olaylardan şeylerden dolayı.
Ya şöyle mi abi? Yani o arkadaşlarımızı kaybettik, bir sürü şehit verdik. Onun üzüntüsüyle ne yaptığımızın farkında değil miydik o sırada?
Şey, e, öyleydi yani arkadaşlarımızın şeyimiz olan olaylardan dolayı. Öyle hani dışarı şeyden kendim de yer altındayım. on yıldan beri yer altında çalışıyorum. Hani o bir anlık şeyde öyle provokatör şey de değilim. Yani çünkü yani yoktu yoktu öyle herhangi bir kötü bir amacım, niyetim şeyim de yoktu.
Provokatörlük bir amaç yoktu orada, değil mi abi? Olayın üzüntüsüyle gelişen bir şey.
Evet, o olayın üzüntüsüyle gelişti yani.
Size yani bir şey dediler mi? Ne yaptılar abi yani orada korumalar falan şey,
Hiç şey yap. O, evet, az şey yap.
olmadı.
O, evet, az şey yap.
Olmadı.
O, evet, az.
Olmadı.